Sponsorlu oyunumuz Clash for Dawn'un ikinci videosuna hoş geldiniz. 3 dakikada mobil oyun serimizin yeni bölümünde. Arkadaşlar bu oyunda 5 dolarlık kod veriyoruz hepinize. Şimdi oynamayacaksanız bile oyunu indirin. Hem bana destek olmuş olun hem de kodu girin. 5 dolar 15 lira günümüzde iyi para. İnventörünüzde bulunsun çünkü kodun süresi dolacak. Daha sonra bir gün oynamaya karar verirseniz, gelen bir güncelleme ile bir şey çok ilginizi çekerse elinizde bulunmuş olur. Yastık altı yapın. İyi eğlenceler, iyi seyirler. Lütfen bana destek olmak için indirmeyi unutmayın oyunu aşağıdaki linklerden. Doğruluk yükseliyor. Doğruluk yükseliyor. Şampiyonların ölmesine izin veremeyiz, o yüzden paralı asker istedik. Adam resmen harcanılabilir hayat ve harcanamaz hayat diye ayırmış. Ayıp. Affetmeyeceğim. Na, hepsi öldü. Ben uzaklaştırıp tek tek keserim diye düşünmüştüm. Neyse, bana uyar. Affetmeyeceğim. Bu yeni yeteneğim ne yapıyor? Bakalım. Yeni açılan yetenek bu mu ya? Diğerleri çok daha havalı. Demacia. Anam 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 anam. Oho, affetmeyeceğim affetmeyeceğim dedim. Al sana affetmeyeceğim dedi adam. Demasyalı öyle olunmaz böyle. Efendim Nugget'cim hoş geldin. Daha yandakileri kesecektim. Sen de mi Clash for Dawn oynayacaksın? Hangi Clash oynayacaksın söyle bakalım. Hı? Hı? Ruhban mı oynayacaksın? Senden ruhban olmaz ki. Olur mu? Bence olmaz. Doğruluk yükseliyor. Bu ne? Bu normal dungeon gibi değil galiba, arena tarzı. Wow, evet, arena tarzı bir muhabbetteyiz. Okey, bana uyar. Affetmeyiz. Affetmeyiz yine. Gelin bakalım Murloc bozması yaratıklar. Oyunun en eğlenceli modu bu olabilir sanırım. Daha PvP'ye adım atmadım ama yani ben böyle çok fazla sayıda şeyi yok etmeyi seviyorum. Bir şu yeteneği galiba ben çözemedim. Yeterince güçlü değil gibime geliyor. Bunlar büyükmüş ya. Ha, böyle kullanılıyormuş yetenek. Basılı tutmak gerekiyormuş. Doğruluk yükseliyor.